Ranveer?
Ishaani?
Ranveer, sen neden böyle bir yerdesin?
Bunun hiç tadı yok. Biber ver.
Ranveer, neden buradasın? Bu, sen neden bunları giydin? Sabah kıyafetlerin farklıydı.
Ishaani, sana bir şey söylemem gerek. Çok önemli.
Önce neden burada olduğunu anlat.
Ishaani, ben gelmedim ve... Ishaani? Ishaani! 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 Su iç biraz. Hadi su iç. İç hadi. Şimdi iyi misin? İyi misin Ishaani?
Ne diyordun? Söylesene, bana ne diyecektin?
Anladınız mı yoksa köpeği salayım mı?
Hayır, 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 hayır,
Evet, lütfen anlamaya devam edin ve çok düşünmeyin. Köpeğim ve ben bu bölgeyle ilgileneceğiz. Yani sizi koruyacağız, tamam mı?
Evet, evet.
Güzel, güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zaman kaybı. Hey siz ikiniz ne yapıyorsunuz burada?
Biz e...
Aa, şey patron, içeride yılan var.
Arvi, ya kaçtıysa? Her şey alt üst oldu. Ama önce şunu bilmelisin. Ben değişmedim. Ben...
Yani biliyorsun, sen düğünden sonra çok tuhaf davrandın. Değişmemen güzel ama ben...
Evet ama sen...
Ne oldu Ranveer? Neden durdun? Neler oluyor? Ranveer söyle, ne oldu sana? Ranveer lütfen bir şey de. Ah!
Ishaani, Ishaani. Bırak beni. Bırakın beni.
Hey hey dur.
Bırak.
Dur, dur dedim.
Ishaani, Ishaani.
Dur.
Bırakın beni. Eğer ona dokunursan seni öldürürüm.
Kımıldama.
Duydun mu? Seni öldürürüm. Ona iğne yapın hemen. Bırak.
Hey.
Bırakın beni. Bırak diyorum. Bırak.
Kımıldama.
Bırakın. Bir şeyden eminim. Ishaani'ye bayılıyorsun. Bu yüzden silahı kafasına dayadım. Onun yerine seni vurabilirdim. Bana bakın. Üstündekileri bana verin.
Gel hadi.
Hey!
Ishaani. Ishaani uyan. Uyan. Ishaani. Hadi kalk.
Aa, Ishaani, iyi misin?
Ranveer, biri kafama vurdu. Başım... Başım şu an çok ağrıyor.
Hayır hayır, orada bir şey asılıydı ve tam kafana düştü ve sen de... Boş ver Ishaani, oruçlusun değil mi? Hadi yemek yiyelim gel.
Hey, e, az önce orucumu bozdun ya. Sen bana su içirmiştin değil mi?
Evet içirdim ama kaç saattir açsın. Yemek yemedin. Hadi yemek yiyelim. Hadi gidelim.
Babaanne. Babaanne, ben de varım.
Evet evet evet. Gel gel hadi Manas gidin. Geç hadi.
Krish!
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 Düşmek üzereydi.
Parul sağ ol. Gördüm. Sen olmasaydın bir şey olabilirdi.
Bu nasıl oldu? Gitmeden önce etrafına yastık koymuştum ama.
Dişa. Onu birine emanet edebilirdin. Nasıl yaparsın bunu? Neyse ki Parul gördü de onu kurtardı.
Manas, ben Krish'in annesiyim. Biliyorum. Ben de onunla ilgileniyorum. Onu bana ver. Ben... Parul, hemen bebeği bana ver.
Hey dinleyin. Karva Festivali tüm ailelere çok iyi haberler getirir derler.
Güzel kızım Parul yarın bir çocuğun ailesiyle tanışacak.
Öyle mi?
Evet, evet öyle. Çok güzel bir aile. Çok iyi insanlar. Şey, evlilik siteleri var ya, şu gösterişli mekanlar. İşte oraya Parul'un fotoğrafını gönderdim. Hey, Parul'u gerçekten çok çok beğendiler. Şey, onunla yüz yüze konuşmak istiyorlar. Biliyor musun? Düğün olursa sonra sonra benim Parul'um da evlenip yuva kuracak.
Ne demiştim? Uğurlu günde güzel bir haber.
Sana oruç tutma dedim. Zaten hastaydın. Ne diye işimi engelliyorsun? Yani şey, şimdi daha kötü oldun.
Ne olmuş? Sen de bugün oruç tuttun.
Ama ben güçlü biriyim. Demek istediğim ben bir erkeğim. Bu yüzden tutabilirim.
Söylesene, bütün gün oruç tuttun mu?
Nasıl tutmam ki? Senin için tuttum. Senin hayatın benim için önemli. Sen olmasan ben hiçbir şey yapamam. Bu yüzden aç kaldım.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.